Ejderha Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ejderha olmayı öğreteceğim.
Duydun mu Tarık? Bugün ejderha olacakmışız. Benden var ya efsane bir ejderha olur oğlum bak ben zaten ejderhayım. <laughs> Tarık saçmalama ya.
İlk dersimiz uçma dersi. Bugün uçmayı öğreneceksiniz.
Oo süpermiş arkadaşlar. Bugün uçacağız bildiğiniz arkadaşlar. Bakın böyle uçup bu kürelerin içinden geçeceğiz büyük ihtimalle.
Evet, amacınız bu kürelerin içinden geçip diğer taraftaki tahta platforma ulaşmak. İlk kim başlamak ister?
Ben başlamak isterim. Hayır ben başlamak istiyorum. Ya Tarık bak ilk ben uçayım sonra sen. Hayır ben uçmak istiyorum.
Tamam, kavga etmeyin çocuk gibi. Tamam Tarık, sen başla.
İyi Tarık sen başla. Aman üf ne kadar önemli sanki. Yuppi bugün uçacağım.
Evet Tarık, şimdi ejderha kanatlarını tak bakalım vücuduna.
Tam takıyorum. Oo şuna bakın efsane oldu. Tarık çok yakıştı vallahi kardeşim. Senden var ya tam bir ejderha olurmuş. Tabii oğlum. Ben ejderha.
Sakin ol Tarık, daha henüz ejderha değilsin. Şimdi uçmaya başla.
Uçup bu yuvarlakların içinden geçeceğim. Hadi bakalım uçma vakti. Şöyle şundan geçtim. Şimdi arkadaşlar bundan da geçeceğim. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ay! Oh kafam. Ah! Tarık'a bakın arkadaşlar nasıl da duvara tosladı.
Tarık uçma dersinden sıfır aldı.
Bak Tarık duydun mu? Sıfır aldın kardeşim. Eksi beş aldın. Sınavdan kaldın. <laughs> Kanadım kırıldı. Uçamıyorum. Merak etme Tarık, merak etme. Ben şimdi senin yanına geleceğim ve seni kurtaracağım. Şu kanatları giyelim. Tarık ne kadar da keriz arkadaşlar ya. Ne kadar da keriz ya. Şu haline bakın. <laughs>
Evet Ferited, şimdi sıra sende. Eğer bölümü bitirirsen Tarık arkadaşını da kurtarmayı unutma. <laughs>
Merak etme Ejder abi, siz merak etmeyin. Bölümü geçersem Tarık'ı da kurtaracağım. Hadi bakalım uçma vakti arkadaşlar. Şöyle deliklerin içinden geçiyoruz. Arkadaşlar şu deliğin içinden de geçelim. Tamam. Şunun içinden de geçelim arkadaşlar. Tamamdır. Hadi arkadaşlar sıra bunda ve sonunda uçma parkurunu tamamladım. En iyi ejderha benim. Kurtar beni. Ha Tarık'ı unuttum arkadaşlar. Durun Tarık'ı kurtaracağım şimdi. Tarık geliyorum. Tut bakayım elimden. Tut elimden Tarık, geldim. Kanka nasıl taşıyorsun beni öyle? Başım döndü. Tarık ben seni böyle taşıyacağım kardeşim, birazcık tutun. Allah'ını seviyorsan tutun Tarık, gidiyoruz Tarık, hadi bakalım Tarık. Uhu. Evet Tarık sonunda arkadaşlar geri getirdim. Hoş geldin Tarık. Hoş bulduk.
Aferin sana Ferited, yüz aldın. Uçma dersinden başarılı geçtin.
Teşekkür ederim Ejder abi. Teşekkür ederim vallahi çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi sıra örümcek kızla.
Ay acaba ben geçebilir miyim?
Geçersin örümcek kız, o kadar da zor değil.
Ay çok zor ya, benim yükseklik korkum var.
Merak etme örümcek kız, hadi bakalım yaparsın, hadi yaparsın yaparsın, çok az kaldı çok az kaldı.
Hadi hadi. İşte bu.
Sonunda geçtim.
Hadi oğlum yaparsın oğlum. Baba şimdi bak nasıl geçiyorum. Oo, örümcek çocuğa bakın arkadaşlar. Örümcek çok garip bir şekilde geçiyor. Evet bakın havada takla atıyorum. Woohoo! Tamam oğlum hadi dalga geçmenin sırası değil. Adam akıllı geç şunu. Sonunda geçtim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim. Evet örümcek kız ve örümcek çocuk da geçti arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, ben geçemedim. Şimdi ne olacak öğretmenim?
Uçma dersinden kaldın ama belki ateş püskürtme dersini geçebilirsin.
Ateş püskürtme dersi mi?
Evet, ikinci dersimiz ateş püskürtme dersi. Takip edin beni.
Tarık duydun mu? Takip edeceğiz. Beni taşısana, ben uçamıyorum. Ey Allah'ım Tarık, çocuk gibisin resmen. Vallahi çocuk gibisin. Gel bakalım taşıyorum seni. Midem bulandı. Yok Tarık, midem bulandı midem bulandı yok. Geleceksin böyle.
Evet, şimdi ateş püskürtmeyi öğreneceksiniz.
Ateş püskürtmek mi? Nasıl püskürtüyoruz ya? Ben püskürtemiyorum.
Dur bir sakin ol Ferited. Sana özel bir güç verdim. Şimdi dene.
Şimdi mi deneyeyim? Oha, özel bir güç vermiş bana ejderha arkadaşlar. Bu ne böyle, dur deniyorum. Abo şuna bakın. Ejderha oldum. Ateş püskürtebiliyorum.
Özel gücünü fazla kullanma yoksa biter.
Aa, evet arkadaşlar özel gücüm bayağı bir azaldı. Bakın envanterde gözüküyor. Vay canına arkadaşlar, şuna bakın, gerçek bir ejderha oldum.
Aferin sana Ferited. Bu dersine geçtin.
Ben her dersi geçerim ejderha abi. Benim göbek adım Ejderha Ferited.
Kes saçmalamayı. Ejderha olmak öyle kolay değildir.
Siz merak etmeyin Ejderha Bey. Ben sizden daha ejderha olurum ona göre.
Evet Tarık, şimdi sana ateş püskürtme özelliği verdim. Sıra sende.
Ateşten ben çok korkarım. Sen nasıl bir ejderhasın Tarık ya? Ateşten korkan ejderha mı olur ejderha abi? Atın bunu sınıftan ya. Atın bunu okuldan. Bundan ejderha değil. Olsa olsa boş işler müdürü olur.
Sen sus Ferited.
Tamam sustum. Şimdi ateş püskürteceğim. Aman Tarık git biraz uzakta püskürt de bizi falan yakarsın şimdi. Eyvah! Arkadaşlar ne yapacağım ben?
Sakin ol Tarık, bu dersi geçmelisin.
Tamam geçeceğim. Aa, aa, ne oluyor? Aa, yanıyorum. Allah'ını seven beni kurtarsın. Aa! Ben dedim size Ejderha Bey. Bundan ejderha olmaz dedim size. Olmaz.
Evet Tarık, özelliği senden geri aldım.
Ya, niye aldınız?
Boş ver, sen ejderha olma. <laughs>
Çok komik, gülmeyin, dalga geçmeyin. Bak ben dedim size, burada yapsaydı, burada deneseydi hepimizi aleve verecekti valla. Ateşe verirdi bu Tarık hepimizi.
A few moments later.
Evet, hepiniz ejderha okulunu başarıyla tamamladınız ve birer ejderhaya dönüştünüz.
Bakın arkadaşlar ejderha ailesi olduk. Örümcek çocuk ejderha, örümcek kız ejderha. Hepimiz ejderha olduk. Ee, bir şey diyeceğim. Ee, öğretmenim ee, ben tamamladım mı?
Yok, sen tamamlamadın. <laughs>
Aa, ne kadar değil mi Tarık, ne tamamlayamadın gördün mü? Çok komik.
Amacınız köydeki suçları yakalayıp iyi bir ejderha olmak.
Söz veriyorum ejderha abi. Çok iyi bir ejderha olacağız biz. Evet bütün suçluları yakalayacağız.
Evet Ejderha olmak bana sorulur.
İyi hadi bakalım. Ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz Ejder abi. Hoşça kal. Seni çok özleyeceğiz. Vay be arkadaşlar, ejderha olduk. Şimdi köydeki suçları yakalama vakti tabii ki de. Niye ejderha olduk arkadaşlar? Tabii ki de bu köyün asayişini sağlamak için.
Çabuk bana çantanı ver, çabuk.
Al al, çantam burada. Lütfen bana zarar verme. Lütfen.
<laughs> İçinde bir sürü para varmış, güzel.
Gözlerime inanamıyorum. Ne oluyor orada? Bir tane siyah giyimli bir hırsız arkadaşlar bir tane kadına silah çekmiş, gördünüz mü? Şimdi kadını kurtarmaya gidiyorum. Hey hırsız, buraya bak çabuk, buraya bak.
Hı? Sen de kimsin?
Ben senin korkulu rüyanım. Gel bakalım buraya şimdi.
Aa!
Buyurun hanımefendi, korkmanıza gerek yok. Paranız da bunun içerisinde. Paranızı çalmaya çalışan hırsızın işini bitirdim.
Ay çok teşekkür ederim.
Önemli değil, önemli değil. Seni gidi pis hırsız. Bakın arkadaşlar, hırsızlık yapmaya çalışıyordu ama ben onu engelledim. Örümcek kız ve örümcek çocuk ne yapıyor acaba arkadaşlar? Çok merak ettim. Dur bakalım. Örümcek kız ve örümcek hiç köyde gözükmüyor. Ne yapıyorlar bunlar? Evde falan mı oturuyorlar acaba? Durun bakalım. Geldim eve. Hey örümcek kız, örümcek çocuk, ne yapıyorsunuz burada?
Ay aşkım dur, televizyon izliyoruz, çekil.
Evet baba. Ya köyde bir devriye geçsenize, biz ejderhayız yani, bizim ne işimiz var televizyonda şeyle. Örümcek kız yani biz niye ejderha olduk o zaman, şimdi köyü korumamız lazım.
Ay tamam aşkım ya, dinleyelim birazcık ya.
Evet baba, yorulduk. Hey Allah'ım, neyse tamam. O zaman bu köyde gezen tek ejderha benim arkadaşlar. Bu köyün güvenliğini ben sağlayacağım. Evet, şimdilik köyde hiçbir şey yok arkadaşlar. Köy çok güvenli. Ha? Ne oluyor orada?
Hızlıca bir araç bulmalıyız, yoksa polisler gelecek.
Evet evet araç bulmalıyız.
Bak sen şunlara. Hey hey, buraya bakın.
Hı? Sen de kimsin?
Sen de kimsin?
Ben bu köyün koruyucusuyum. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Bankayı soyuyoruz.
He, para çalıyoruz.
Öyle mi?
He?
Öyle.
Aa!
Aa!
Ben de sizi böyle yakarım. Adamlara bakın arkadaşlar, bankayı soymuşlar. Hey bankacı bey, iyi misiniz? İyi misiniz?
Aa, kollarımı bağladılar, kollarım acıyor.
Acır acır ya, çok kötü bir his biliyorum. Durun çözüyorum sizi, bekleyin. İyisinizdir inşallah.
İyiyim iyiyim, top gibiyim, mükemmelim.
İyi süper, iyi olduğunuza sevindim. Soyguncu hırsızların işini bitirdim.
Ee, para nerede?
Para, aa para yandı. He, şey ben onları yaktım. Para da onların cebindeydi.
Olamaz, para gitti.
Ha, vallahi para gitti. Ee, yapacak bir şey yok, en azından e, hırsızların işini bitirdim yani. Bankacı bey, olumlu yönünden bakın.
<laughs>
Allah Allah, keşke yakmasaydım arkadaşlar. Adamlar paraları da taşıyordu, doğru ya. Paralar da yandı şimdi. <laughs> Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün ejderha olduk ve köydeki suçlarla savaştık arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu bence. Sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya lütfen tıklayın arkadaşlar. Tıklayın bakalım, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşürüz canım ailem. Bay bay. Woohoo.